Gel çirkin. Dur, tamam kızım gel. Kurban olurum seni yaradana. Gidiyor mu? Gidiyor. Hadi gidelim. Hadi biz gidiyor. Terliği ver. <laughs> Hadi Rabbime emanetsiniz, tamam? Hadi. Heh, ver bakayım. Ver. Ver ver ver. Ver hele bak bak ne diyeceğim sana bak. <laughs> Çok seviyorum sizi. Bak ne diyeceğim bak. Terliği ver. <laughs> Ver, ver. Biz beslemeye gidiyor. Çirkinle beslemeye gidiyor biz. Ver. İyi hadi. Gidiyorum. Kızım bir şey diyor mu? Hı? Hadi. Çirkin gidelim mi? He? Gidelim mi? Geç kaldık değil mi? Hadi. Allah'ım sen bugün yardım et bize. Dur. Nereden bulaşmış o kene? Çirkinim gidelim mi? Seni çok seviyorum. Ama çirkinsin kızım. <laughs> Yok çirkin değilsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Yaradana kurban olurum sana. Hadi gidelim. İyi ki varsın. Beni seviyor mu? Ben de seni seviyorum. Hadi gidelim. Çok. Alıştı arkadaşlar arabaya. Arabada yatıyor. Kapıyı açıyorum. Hadi gidelim. Bismillah. <laughs> Bu bana beslemede yardım edecek değil mi?
Oo, saat 8:23. Bu saate kalır mı insan, değil mi çirkinim? İnsan bu saate kalır mı hiç? Oruç olunca böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Oruçtan sonra geri erkenden kalkacağız inşallah. Bir sahur, bir gece geç geliyorum. İşte 12-12.30'da geliyorum. Hadi bakalım. Gel. Bismillah. Gel, gel, gel. Bugün pazar arkadaşlar. İşte böyle yol kenarlarında gelene gidene bakıyorlar. Kurban olurum seni yaradana, gel. Dur. İkna edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Korkma benden. Korkma, korkma. Zarar vermem. Gel, gel. Gel, gel. Korkma, gel. Bismillah. Zarar vermem, gel. Hamile misin ya? Tamam, tamam, tamam. Gel, gel, gel. Korkma. Aç mı karnını? Korkma. Ezilme bebeğim. Karnın aç mı? Susadın mı? Hamile. Sevebilir miyim? Tamam, hadi gel. Bismillah. Bugün pazar. Allah senin bin türlü belanı versin. Estağfurullah, sabah sabah. Sabah sabah. İşte buna birine çarptı zannettim. Bu garibe mama veriyorsun. Sevabını alıyorsun. Ona kızıyorsun, günaha giriyorsun. Bunu eşitledik. Bundan sonrakilerine bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kafana kadar gitmiş, suyu geri götürüyor musun? Bismillahirrahmanirrahim.